Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Allah kurtarsın. Geçmiş olsun. Allah kurtarsın.
Geçmiş olsun. Allah kurtarsın. Ben Nazif.
Eyvallah. Kadir.
Ahmet, oğlum bir yardımcı ol Kadir abine.
Abi şuranız iyidir. Bence burada yat.
Eyvallah.
Eşyalarını getirirler şimdi. Aramadadırlar.
Vallahi eşya meşya yok. Nöbetçi mahkemeyle geldim ben. Apar topar. Zaten bizimkiler alışkın değil. Akıl etmeleri birkaç gün sürer.
Bunları kullan o zaman abi. Deli Hamza bir garibana yarasın diye bırakmıştı giderken zaten. Yıkandı ama ütüsü yok. İdare edeceksin artık.
Eyvallah.
Başka bir ihtiyacın olursa çekinme söyle. Temin ederiz.
Sağ ol kardeş. Bol şans.
Kadir Aydın, eşyan geldi.
Bana mı? Eyvallah.
Aceleyle bu kadarını halledebildim. Bu akşam eşyalarını hazırlarız Artemis'le. Başka bir isteğin olursa haber ver. Kadir, ömrümün en zor ama en güzel günüydü. Senin de öyle mi bilmiyorum. Bir tarafım ağlarken bir tarafım çok mutlu. Seni şimdiden özledim. Hem de çok.
Allah kurtarsın.
Ne söyleyeceksen söyle. Uza.
Yok ya, şaşırdım da ondan. Bir şey diyemedim. Ya ben görüşmek istedim ya. Sen görüşmeyi kabul edince şaştım kaldım ha.
Neye şaştın? Yüzsüzlüğünün boyutunu merak ettim de bir göreyim dedim bakalım. Ne kadar yüzsüzmüş.
Yok, ona yüzsüzlük demeyelim de zaferin tadını çıkarmak diyelim.
Ne zaferiymiş ya bu? Ha?
Kadir, hani sen beni içeri tıkacaktın ya. Bak ne oldu. Ben seni tıktım. Ha. Bundan sonra Eyüp Taşkın'la uğraşırken bir kere değil, bin kere düşüneceksin.
Bak, şimdi ben içerideyim diye gerçekler değişmiyor. Anladın mı? Gerçek er ya da geç ortaya çıkacak. Bir kere bunu aklından çıkarma. Dışarıda adamlarım araştırıyor. Hiç merak etme sen. Yakın zamanda yer değiştireceğiz ha. Ona göre fazla alışma özgürlüğe.
He he avukat he. Ya sen çıkana kadar kim öle kim kala.
İçeri tıkacağım seni. Canını yaktığın her insanın ayrı ayrı hesabını vereceksin.
Don, atlet, bir şey lazımsa söyle ha. Yollatırım. Ya yabancı değiliz ha.
Kolay gelsin. İzin var mı?
Estağfurullah. Buyur otur.
Benim de baba mesleği. Ben de uğraşıyordum bir aralar ama epeydir. Hayat girdi aramıza tesbihlerle.
Nerelisin sen? Baban kimlerden?
Taşkınan. Hayri Aydın. Babamın adı. Çarşıda dükkanı vardı. Bakırcı ustasıydı aynı zamanda.
Duymuşluğum var. Ben kalfayken o büyük ustaydı. Urfalıyım ben de.
Öyle mi? Hemşeri sayılırız.
Gel bakalım. Hayri ustamın oğlu Kadir. Gel başla.
Eyvallah. Böyle daha iyi seyredeyim ben.
Ayrı düşenleri kavuşturmayı severim ben. Hadi başla, çekinme. Madem hayat girdi aranıza, mapushane kavuştursun.
Kehribar da gerçekmiş.
Ustalık budur Kadir. Taşın da insanın da hasını bir bakışta anlarız.
Eyvallah.